Merhaba sevgili anneler. Bugün size Andywawa markamızın yeni gelen 20'li ve 10'lu hastane çıkış setimizi tanıtacağım. Öncelikle şöyle 20'li hastane setimizden başlamak istiyorum. Özellikle şunu belirteyim. %100 pamuk kumaşlardır. Yerli üretimdir. Bebeklerinizde güvenle kullanacağınız ürün. Özellikle bunu bir belirtmek isterim. Öncelikle kundak battaniyemiz var. Hemen şöyle. Hem sade hem de renk çok güzel. Beyaz mavi çizgileri eğer tercih ederseniz çift yönlü. Hemen diğer tarafında şöyle gösteriyorum. Minik yunus balıklarımız üzerinde. Çift katlı bir battaniyedir. Ebat olarak da büyüktür. Yine bir adet banyo havlusu. Bunu 2 yaşa kadar çok rahat kullanabiliriz. Baş kısmı bu şekilde kapşonlu. Hemen şöyle desen detayını görebiliriz. Yumuşacık bir dokusu var. Gerçekten çok güzel ve %100 su alıcılık özelliğine sahip. Bunu özellikle belirteyim. Yine içeriğinde bir adet şu şekilde önden tamamen çıt çıtlı pijamamız var. Hemen pijamamızın bir adet şu şekilde patiksiz altı var. Bel lastikleri o kadar güzel esnek ki bakın asla bebeğimizin belini sıkmayacaktır. Bunu özellikle belirteyim. Yine bir adet şu şekilde kroveze zıbınımız var. Kroveze hemen giyim kolaylığı şu şekilde boydan çıt çıtlı olduğu için çok rahat olacaktır. Aynı zamanda kendisinden eldivenlidir. Eldiven elden kayacağı için daha sıkıntı ama böyle daha kullanışlı oluyor. Yine hemen o kroveze zıbınımızın altına patikli altı var. Hemen şöyle bez bölgesindeki detayı göstereyim. Şu şekilde. Bir adet boydan çıt çıtlı tulumumuz var. Tulumumuzda üzerine yelek havası verilmiş. Bu şekilde göstereyim. Ama tulumla birleşik bütündür. Hemen küçük bir papyonumuz. Yalnız bu kısımlar yakalıdır ama bakın yumuşacıktır dokusu, asla rahatsız etmeyecektir. Yine kendisinden eldivenlidir. Bir adet kroveze uzun kollu çıt çıtlı badimiz var. Bir adet yarım kollu çıt çıtlı badimiz var. Bir adet şu şekilde omuz bezimiz var. 2 adet ince iç zıbınımız var. Bu ince iç zıbın doğduğu anda ilk bebeğimizin vücuduna temas eden kıyafetidir. Yumuşacıktır. Herhangi bir çıt çıtı bağlaması yoktur ki tenini tamamen bu saracak. Onun üzerine kullanacağımız kıyafeti giydireceğiz. Belirttiğim gibi ilk haftalarda gerçekten çok kullanışlı bir ürün. 2 adet de bu ürünümüzden var. Şöyle bir adet kukuletalı şapkamız. Bir adet fular önlüğümüz. Fular önlükler bebeklerde çok kullanışlı oluyor. Çünkü tam boyun altını kapattığı için ağzından işte süt emme sonrasında akan sütünü kustuktan sonraki o akan suyu hemen boyun altına temas etmeden alacak. Ekstradan da bu fular önlüklerden fazlasıyla almanızı tavsiye ederim. 2 adet eldivenimiz var.
Yine bir adet klasik önlüğümüz var. Bir adet patiklerimiz ve iki adet de yumuşacık dokuya sahip ağız mendilimiz var. Belirtmiş olduğum gibi 20 parçalıdır. Tek renktir. Bunu özellikle belirteyim. %100 de pamukludur. Hemen diğer 10 parçalı ürünümüze geçmek istiyorum. Diyelim bu kadar çok fazla parça istemiyorum. Daha az parça istiyorum diyen annelerde de. Ama renk o kadar güzel ki bakar mısınız şöyle. Gerçekten harika bir rengi var. Bakın ebat olarak özellikle belirtiyorum. 2-2,5 yaşa kadar, 3 yaşa kadar çok rahat kullanabileceğiniz bir ölçüdür penye kundakları. Bebek arabasında vesairede sonrasındaki zaman içerisinde yine kullanacaksınız. Ama desen detayı gerçekten harika. Yine şu şekilde kapşonlu ve bakın çift yönlü kullanabilirsiniz. Diğer tarafında da farklı bir desenimiz var. Yine bunun içeriğinde de bir adet şu şekilde kroveze zıbın takımımız var. Boydan çıt çıtlı, yine kendisinden eldivenli ürünümüz. Bunun hemen altı için bir adet patikli altımız var. Belirttiğim gibi bel kısımlarındaki lastikler çok önemli. Hemen dizlerde bakın şöyle bir yama detayı kullanılmış. Bir adet boydan tulumumuz var. Yine tulumumuzun şöyle yaka kısmında küçük bir papyonumuz ve cep detayı kullanılmış. Yine kendisinden eldivenli. Bir adet yarım kollu çıt çıtlı bademiz var. Bir adet ince yine iç zıbınımız var. Bir adet ağız mendilimiz. Bir adet şapkamız ama şapkanın güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Eldivenlerimiz. Ve son olarak da bir adet patiklerimiz var. Ürünlerin hangisini tercih ederseniz edin. Hepsi gerçekten yumuşacık bir dokuya sahip. %100 pamuklu oluşlarıyla bebeklerinizle güvenle kullanacağınız harika ürünlerdir.